Ticaret yaptığımız böyle kurnaz bir adamdan hayır beklemek boşunadır beyim. Bunlar böyle insanlar. Sabırlı olalım. Bu işlerin adabı böyle. Ha.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam. Teslimatı getirdik, sözümüzü tuttuk.
Tuttunuz mu tutmaz mı bakacağız. Söz geçen hafta tek parti için verildi. Bu bir hafta sonra tutulan sözün faizi olur.
Geçen konuştuğumuz gibi aile içinde bir sıkıntı var. Malın bir kısmı geç gelecek. Böyle konuştuk, helalleştik.
Zaman demek, para demek küçük bey. Siz geciktiniz diye ben adamlara malı geç teslim ettim. Doğal olarak adamlar parasının yarısını ödediler.
İşler her zaman istediğimiz gibi ilerlemiyor.
İş hayatında olur böyle şeyler.
Mecbur ilerlemek zorunda. Sınırdan gir çık yapmak öyle kolay değil. Bizi kaç kişi bekliyor? Haberiniz yok tabii. Sadece bizim ödediğimiz bedeli biz kabul etmeyik.
Ne anlatıyorsun dayıcım sen? He? Onca işimizin arasında söz verdik diye getirdik malını. Daha ne konuşuyorsun?
Beyim, beyim, bir müsaade edin. Ben çözeyim. Biz söz verdik. Söz verdiğimiz gibi de bugün malları getirdik. Bugün getirdiğimiz size emanettir. Kalanı da yakında gelir.
Küçük bey sen gençsin, kanın sıcak. Ama bil ki bu işler çocuk oyuncağı değil. Geciken mal bende güven azaltır. Güven azalırsa dost gider, düşmana dönüşür.
Biz kimseye hesap vermeyiz. Abin ne dediyse odur.
Beyim, beyim yeter, yeter. Ha, senin de dediğin gibi dostluk güvenle olur. Ben buradayım. Şahit benim. Yaman Bey'ime söylerim. Senin sözünü ona taşırım.
Benim sözümü Yaman'a götür. Sait Bey bir defa sabreder. İkincisine sabretmez. Malları alın.
Beyim, sakın bir şey deme. Biraz sakin olalım. Şimdi laf uzarsa biz bu geceden sağ çıkamayız ha.
Herif bizi aşağılıyor Halil. Biz buna göz mü yumacağız ha?
Güvenin bana beyim. Sabır bazen en büyük silahtır.
Küçük bey, küçük bey. Sen bu silahlardan daha öfkelisin. Olmaz. Öfke insanı mezara götürür. Aklın varsa biraz abinden öğren.
Öğütlerin için sağ ol.
Sait Ağa.
Hadi bize eyvallah.
Halil Reis, bu iş hep böyle mi olacak? Biz bu Afgan'ın nazını çekmek zorunda mıyız? Herif gelecek, bize postasını koyacak ve gidecek, ha öyle mi?
Beyim, siz köpeğin havlamasına değil,
Sahibinin ne dediğine bakın.
son söz Yaman Bey'indir.
Sonuç olarak ha bunlar bize mecburdur.
Sakin kalmalıyız. Oyunu da doğru oynamalıyız.
Emir, konaktan çıkıyordum ben de şimdi. Vakfa uğrayacağım, bir çocuklara bakacağım nasıllar diye.
O zaman sonra seni alıyorum, oradan da birlikte yemeğe gidiyoruz.
Emir, aç değilim gerçekten.
Hayırı bir cevap olarak kabul etmediğimi şimdiye kadar öğrenmiş olman gerekirdi.
Peki. Hayır olsun diyelim o zaman.
Hayırdır diyelim. Ya Sevda, sen de bana gelince amman az yapıyorsun ha. Alt tarafı bir tabak yemek yiyeceğiz. Vallahi bak kabul etmezsen ben de yemem. Hatta açlık grevi yaparım, haberin olsun. Görüşürüz.
Eski İskandinav mitolojisinde bir tanrı. Tövbe haşa. Bu nedir? Vallahi ben Allah'tan başka tanrı bilmem.
Kolay gelsin.
Bilsem de yazmam. Ya Zerhun sen bilirsin ya.
Hı.
Bak eski İskandinav mitolojisinde bir tanrı diyor. Dört harfli.
Muhtemelen Eros'tur da şuna bir bakalım.
He.
Kış çorbası. 3, 6, tarhana. Bu tarhana ise buraya R gelir. O zaman Eros.
He vallahi doğru ya.
Eros.
Sağ olasın.
Ay İbrahim tarhana tarhana dedik. Canım tarhana çekti ya. Ben çok severim biliyor musun?
Hadi ya.
Ay öyle böyle sevmem hem de. Yani iyi bir tarhana için yapmayacağım şey yok bak vallahi.
Vallahi ben bilmiyorum. Bilseydim yapardım sana ona.
Ay canım çekti be. Zerhun, bölüyorum kusura bakma.
Ama önemli. Annen yukarıda seni bekliyor.
Tamam, sağ ol.
Ben bir arkadaşıma o zaman tarhana pişireyim. Madem canı çekmiş, gönlü olsun.
Sizin aranızda bir sıkıntı var galiba. Bir küslük var değil.
Var var da. Allah büyüktür. Tarhana çorbası onunsa en sevdiği çorba. Hayır diyemez. Varsın küs kalsın, ne yapayım? Ben çorbayı pişireyim de.
Ya valla boş ver, gel bana yardım et. Bak mektep yazıyor.
Neydi?
1, 2, 3, 4.
Karşılığı bilmiyorsun, okuldur.
Ya o kadar Türkçem yok. Ne yapayım? Ya vallahi okulmuş ha.
Bu ne?
Hoş geldin anne.
Hoş gördük.
Benimle konuşmak istemişsin.
Kızım, lafı hiç eveleyip gevelemeyeceğim. Ben sana bir söz verdim. Bundan sonra seni sık sık görmeye geleceğim. Hiç yalnız bırakmayacağım artık.
Bunca zaman neredeydin? Annelik yapmak şimdi mi aklına geldi?
Eğer kızımla torunumu görmeye müsaade etmezsen yaptıklarını tüm Mardin'e anlatırım. Bak bakalım o zaman senin için ayağa kalkacaklar mı? Yoksa ayaklarının altında ezecekler mi? Allah'ın adaletinden sonra Mardin'in adaletini de görmek ister misin? Son sözüm budur.
Dur.
Lerzan Hanım, bir daha bu konağa gelip de beni tehdit etme. Tamam, kızınla torununu görmene izin veriyorum. Ama beni tehdit ettiğin için değil. Lerzan Hanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.